Ve gelelim sevgili Terazi burcuna. Sevgili teraziler, özellikle sizin için iki ve sekiz aksında bir tutulma gerçekleşiyor. Çünkü bu tutulma otuz Nisan'da Boğa burcu üzerinde. Boğa burcu sizin sekizinci eviniz. Krediler, başkalarından alacağınız borçlar, paralar, nafakalar, miras konuları, bunlar çok özel gündemler ve otuz Nisan'dan sonraki altı ay boyunca etki altındasınız. Yani altı aydır her ne konu getirdinizse Kasım, Aralık o günlerden iki bin yirmi bir sonundan şimdi bunlarla ilgili çözüm dönemindesiniz. Artık çözüm geliyor. Ve sevgili teraziler, dokuzuncu evinizde bir Merkür var. Uzak noktalardan da bir çözüm geliyor olabilir. Da, e, özellikle miras sekizinci ev konularının dokuzuncu ev dava konuları, yani mirasın davası gibi bir gündeminiz varsa kesinlikle çok hızlı sonuç alırsınız bu altı ayın içinde. Aynı zamanda kendiniz birikiminizle ilgili şimdiye kadar birikim yapamadınızsa birikim yapmaya başlayacaksınız. Borçlarınızı ödeyemedinizse en doğru denklemi yakalayacaksınız. O borçları hızlı ödeyebileceksiniz. Kredi alabileceksiniz ya da kredili bir ev almak, mülk almak, araba almak mümkün olabilir. Yeter ki sizin kişisel doğum haritanızı açıp bakın, inceleyin. Astro nokta com'dan vesaire internet üzerinden inceleyebilirsiniz. Bizler internet programları kullanmayız, özel yazılımlar kullanırız ama internette de yine doğru bilgiler bulabilirsiniz. İnternet üzerinde incelediğinizde şuna bakmanız gerekiyor. iki ve sekizinci evleriniz, yani Boğa ve Akrep üzerinde, sekizinci ev Boğa, ikinci eviniz Akrep. Bunların üzerinde özellikle kişisel gezegenleriniz, Jüpiter'iniz, Venüs'ünüz var mı diye bir bakın. Bunun haricinde yine Aslan ve Kova aksında da bu tutulmaya kare açı yapacak denklemler, tek kare açı oluşturacak kuzey-güney düğümlere. Bunların üzerinde de özellikle yine Jüpiter'iniz, Ay'ınız, Güneş'iniz ve Venüs'ünüz var mı diye inceleyin. Bunlar varsa sizin bütün istekleriniz, niyetleriniz iki ve sekiz aksındaki niyetleriniz yavaş yavaş gerçekleşir. Ve sevgili teraziler, dokuzuncu ev hem uluslararası ilişkiler hem uzak noktalarla ilişkiniz, belki yurt dışında yaşıyorsunuz, Türkiye'ye geleceksiniz. Burada Merkür var bu tutulmada. O yüzden de Merkür özellikle sizi seyahat konusunda sevk edebilir ya da yerleşim konusunda bir başka ülkeyi tercih etmeniz söz konusu olabilir. Göçle çok ilgilidir. Balık üzerindeki Venüs de zaten göçle ilgilidir. Dolayısıyla göç konuları şu anda çok önem kazanıyor. Eğer ki eğitim alanında e, Mesainiz varsa, yani bir akademik kariyer yapıyorsanız da ya da sadece öğrenciyseniz de o zaman e, bununla ilgili Merkür size çok hızlı ve olumlu haberler getirecek. Belki de bazı terazi burçları terfi edecek. Yani kadro bekleyenler, doçentlik, profesörlük, çokça danışanım var, onlara selam olsun buradan. Kadro bekleyenlerin umarım çok hızlı ve de problemsiz bir biçimde kadroları gelir kucaklarına. Ve e, sevgili teraziler, kişisel doğum haritanızı benimle ya da bir başka uzman arkadaşımla incelemenizde ve inceletmenizde fayda var. Bu yorumlar çok çok önemli. Hayat boyu aynı haritayı taşıyacağız. Doğduğumuzda gökyüzü nasıl kilitlendiyse hep öyle kalır. Dolayısıyla transitlerden de işte böyle değişik noktalardan etki alırız. Çok olumlu ve de hep hatırlayacağınız bir iki bin yirmi iki hatırlatacak diyelim. Bazen düzgün cümle kuramıyorum. Ee, çok olumlu ve hep hatırlayacağınız bir iki bin yirmi iki olsun. Bu güneş tutulmalarıyla iki ve sekiz aksıyla. Umarım hayrınıza olur. Görüşmek üzere.